İki yoldan çözüm yapmaya çalışalım. Birinci yol için x yerine bir yazalım. üç bölü bir üç eksi bir bölü üç acaba sıfırdan küçük olur mu? sekiz bölü üç sıfırdan küçük olmadığına göre bir bu eşitsizliği sağlamaz. O zaman biri barındıran aralıkları eleyebiliriz. Burada bir var, eledik. Şunda bir var, eledik. Şunda bir var, eledik. İki şık kaldı. Ayırt edici bir nokta tespit etmeye çalışalım. Mesela x yerine bir bölü iki yazabiliriz. X eşittir bir bölü iki. Yazıyorum. üç bölü bir bölü iki altı oldu. Eksi bir bölü ikiyi üçe bölersek bir bölü altı oldu. Acaba sıfırdan küçük olur mu? Bu da otuz beş bölü altıdır ve sıfırdan küçük değildir. Yani bir bölü iki de çözümde bulunmamalıdır. Oysa şu aralıkta var. Dolayısıyla bunu da eleriz. Doğru cevaba ulaşmış oluruz. İkinci yol için de tablo yapmayı deneyelim. Bunun için payda eşitlememiz gerekiyor. Sol tarafta ortak payda üç x, dokuz eksi x kare, dokuz eksi x kare, küçük sıfır. Tablo için köklere ihtiyacım var. Şurayı sıfıra eşitleyince x eşittir artı eksi üç. Şurayı sıfıra eşitleyince de x eşittir sıfırı bulmuş oluyorum. Küçükten büyüğe dizelim. Eksi üç, sıfır, üç. En sağdan eksiyle başlıyorum. Bakın pay kısmında en yüksek derecenin işareti eksi. Payda kısmında artı. Eksinin artıya bölümü eksi olduğu için en sağdan eksiyle başlıyorum ve her bir kökte işaret değiştiriyorum. Benden nereler istenmişti? Negatif olan yerler. O zaman şurası ve şurası benim çözümüm olacaktır. Yani eksi üç sıfır aralığı ile üç sonsuz aralığı cevap olabilir. Bunlardan yalnızca eksi üç sıfırı şıklarda görüyorum. Öyleyse doğru cevap B seçeneğidir.